onuncu soru. Ayşe yukarıda üzerinde tam sayı yazan kartları kutuya atıyor ve öğrencilerinden sırayla üç kart seçmelerini istiyor. Öğrencilerin kartlardaki tam sayıları kullanarak bir üslü sayı elde edip sonucu bulmaları gerekmektedir. Örneğin eksi iki, iki, dört kartlarını seçen bir öğrenci tabana eksi iki, kuvvetlere iki ve dört yazarak iki yüz elli altı sonucunu bulabilir. Sıra Ali'ye geldiğinde seçtiği kartlardan birinin pozitif tam sayı olduğunu görüyor. Buna göre Ali'nin elde edeceği sonuç aşağıdakilerden hangisi olamaz? Evet arkadaşlar, şimdi bakalım. Burada kartlarımız var. Bu kartlar kutuya atılıyor. Evet, bu kartlardan üç tanesini seçince bunları üslü sayı, üslü sayı olarak yazıyoruz ve sonuç bulmaya çalışıyoruz. Evet, Ali'nin seçtiği kartlardan bir tanesi pozitif tam sayıymış. Bunu da unutmayalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle soruyu çözmeden önce şöyle bilgi vereyim. Bakın, pozitif bir tam sayının tek ve çift kuvvetleri daima nedir? Pozitiftir. Yani tabandaki sayı pozitifse sonuç pozitif olur. Negatif bir tam sayının tek kuvveti negatiftir. Parantez dışındaki kuvveti. Negatif bir tam sayının çift kuvveti nedir arkadaşlar? Pozitiftir. Evet, bunları buraya bilgi olarak yazalım. Şimdi gelelim şıkları tek tek denemeye. A şıkkında altmış dört var. altmış dördü elde edebilir miyiz? Bakalım arkadaşlar. Evet. Kartlardan bir tanesi pozitif tam sayıydı. Bunu da unutmayalım. Şimdi altmış dört sayısı nasıl elde edilir? Evet. iki üssü altı altmış dörttür. dört üssü üç altmış dört. sekizin karesi altmış dört. Evet. Bu şekilde altmış dördü üslü olarak yazabiliriz. Şimdi gelelim arkadaşlar. altmış dört sayısı pozitif olduğu için tabana ne yazmalıyız? Ya pozitif bir tam sayı yazmalıyız arkadaşlar. Çünkü pozitif tam sayıların bütün kuvvetleri nedir? Pozitif. Ya da negatif bir sayı yazarsak ne olmalı? Kuvveti çift bir sayı olmalı. Ben arkadaşlar altmış dördü elde etmek için tabana pozitif bir sayı yazayım. iki yazayım örneğin. Çünkü bir tane kartın pozitif olduğu için o kartta iki olsun. Diğer kartlarda arkadaşlar ya sıfır olacak ya ikisi de negatif olacak. İkisi de negatif olsun. Eksi iki ile eksi üçü seçeyim. Evet, şöyle. Neden bunları seçtim? Çarpımları altı olsun. iki üssü altı altmış dört ya. O zaman ne oldu arkadaşlar? iki üssü altı. Buradan da sonuç ne çıkar? altmış dört çıkar. Demek ki altmış dört sayısını elde edebiliyorum arkadaşlar. Evet, A şıkkı oluyor. B'ye bakalım. B şıkkında biri elde edebilir miyim? Arkadaşlar bir sayısının bütün kuvvetleri birdir. Bir tane sayımda pozitif olduğuna göre ben tabana hemen biri seçeyim.
Artık kuvveti iki tane negatif sayı istediğim sayıları seçebilirim. Yani biri eksi beş ise diğeri eksi iki olabilir mesela. Evet, şöyle yazdığımda bir üssü eksi beş ile eksi ikiyi çarparsam on. Buradan da bir sayısını elde edebilirim. Geldim C şıkkına. C şıkkında negatif bir sayı var ve kesir. Şimdi arkadaşlar eksi bir bölü yirmi beşi elde etmeye çalışacağım. Hemen şöyle parantezin içine ne yazmalıyım? Sonucun arkadaşlar negatif çıkması için daima tabandaki sayı negatif olmalı. Neden? Negatif sayının arkadaşlar tek kuvveti bakın negatiftir. Pozitif sayı yazar, yazarsam eğer sonuç daima pozitif çıkar. O zaman buradaki sayının negatif olduğu kesin. Ve yirmi beş çıktığı için arkadaşlar yirmi beşi nasıl elde edebilirim? beşin karesi. O zaman eksi beşi kullanayım. Evet, eksi beş. Şimdi arkadaşlar bir tane sayı pozitif demiştik. O zaman hemen ikiyi seçeyim. Bakın ikiyi yazdığımda eksi beşin karesi eksi yirmi beşi elde etmiş oldum. Eksi yirmi beş. Şimdi arkadaşlar eksi yirmi beş ama eksi bir bölü yirmi beş olmalı. Ters çevirmem için diğer kuvvet ne olmalı arkadaşlar? Eksi bir olsun. Negatif olunca ne oluyordu? İçerideki sonuç ters çevriliyordu. Yani kesir oluyor. O zaman arkadaşlar bakın eksi yirmi beşin eksi birinci kuvveti ne olur? Kuvvetteki eksi sadece ters çevirir arkadaşlar. Ve kuvvet tek olduğu için sonuçta negatif çıkar. Evet, eksi bir bölü yirmi beş olur. Demek ki C şıkkı da olabiliyor. Peki D şıkkı neden olmaz? Ona da bakalım arkadaşlar. Şimdi sonucumuz yine negatif. Negatif olduğu için tabana negatif bir sayı yazmalıyım. Evet. Tabana hangi sayılara yazabilirim? altmış dört çıkması için ya eksi dördü ya da eksi ikiyi yazmalıyım. Öyle değil mi? Evet. Eksi dördü seçelim. Evet. Eksi dördü yazınca bir içeriye bir de dışarıya kuvvet yazmam gerekiyor. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Bir tane kartın pozitif olduğunu biliyorduk. Bir tanesi pozitifti. O zaman bunlardan biri pozitif, diğeri de ya sıfır ya negatif. sıfır olursa kuvvetlerden birinin sonuç ne olur? Kuvvet sıfır olduğu için bir olur. Yani olmaz. O zaman sıfırı kullanmayalım. O zaman kuvvetlerden biri mutlaka pozitif, diğeri de negatif. Hangisinin pozitif, hangisinin negatif olduğu önemli değil. Çarpınca sonuç ne çıkacak arkadaşlar? Negatif. Evet, ne olur o zaman? Şöyle bir şey olur arkadaşlar. Eksi dördün Negatif kuvveti. Arkadaşlar bakın, eksi dört bir tam sayı. Bunun negatif kuvveti olduğuna göre sonuç ne çıkar arkadaşlar? bir bölü nokta nokta bir sayı. Yani kesir çıkar. Bakarsanız arkadaşlar D şıkkında tam sayı var. Evet, olmuyor. Aynısını şimdi eksi iki için deneyelim. Eksi iki, evet, buraya bir kuvvet, buraya da bir kuvvet yazalım. Yine aynı şekilde bakın. Kuvvetlerden biri pozitif, diğeri de negatif olacak. Bu sefer bu negatif, bu pozitif olsun. Fark etmiyor. Çarptığınızda sonuç ne olur arkadaşlar? Eksi olur, öyle değil mi? Yani eksi ikinin evet, negatif kuvveti. Bakın yine aynı mantık. Sonuç içerideki sayı tam sayı. Negatif kuvveti nedir? bir bölü bir sayı, yani kesir. Evet, gördüğünüz gibi yine D şıkkıyla uygun değil. O zaman D şıkkındaki eksi altmış dört sayısını elde edemem. Geçelim on birinci soruya. Hasan Usta atölyesinde dokuz metrelik mavi ve altı metrelik kırmızı tahta blokları keserek şekildeki gibi raf yapmak istemektedir. Rafta mavi tahtalar kök üç metre, kırmızı tahtalar kök iki metre uzunluğundadır. Tahta bloklar kesildikten sonra artan parçalar birleştirilememektedir. Hasan Usta'nın bu raftan on tane yapmak için toplamda en az kaç tane mavi ve kırmızı tahta blok kullanması gerekmektedir? Evet arkadaşlar, şimdi bakalım. Bir rafta iki tane kök üç metre uzunluğunda mavi parça, üç tane kök iki metre uzunluğunda kırmızı parça kullanılıyor. Ustanın yapmak istediği on tane raf var. Evet, buraya yazalım. on tane raf. E şimdi bu on raf için arkadaşlar kaç tane kırmızı, kaç tane mavi kullanılır? Onları da yazalım. Evet, mavi bir rafta iki parçaysa on rafta arkadaşlar yirmi tane kullanılır. yirmi tane, evet, her biri kök üç metre arkadaşlar. Şöyle yazalım. Kırmızıya bakalım. Kırmızı da aynı şekilde bir rafta üç parça kullanılıyor. on tane raf olduğuna göre otuz tane kök iki metrelik parça kullanılmalı. Evet, bu bilgileri yazdık. Şimdi gelelim arkadaşlar tahtalarımıza. dokuz metre uzunluğunda. Bunun içinden kaç tane kök üç metrelik parça çıkar? Onu hesaplamalıyız. Evet, şöyle bir çizgi çekelim. Şuraya dokuz yazalım. Hemen kök içine alalım. dokuz metre, yani kök seksen bir metre. Neden kök içine aldım? Çünkü keseceğimiz parçalar kök üç metre uzunluğunda ve kaç parça çıkacağını buradan bulmaya çalışacağım.
Şimdi arkadaşlar kök seksen bir metreyi geçmemesi gerekiyor ama artabilir. Artan parçalar birleştirilmiyor. Bu da önemli. Öyleyse arkadaşlar mavi parçanın bir tanesi kök üç metre olduğuna göre örneğin beş parça çıksa beş kök üç olur. Bakalım oluyor mu arkadaşlar? beşi içeri alalım. yirmi beş olarak girer. üç ile çarpınca kök yetmiş beş. Evet. Kök seksen bire çok yakın. beş parça olabilir. altı parça olabilir mi arkadaşlar? altı kök üçte burada deneyelim. altı içeri otuz altı olarak girer. üç ile çarpınca kök yüz sekiz. Kök seksen bir metreyi geçti arkadaşlar. Demek altı parça çıkmıyor. En fazla beş parça çıkıyor. Ve bir miktar da artıyor. Şöyle parçaları çizelim. Evet, şöyle beş parça çıksa şurası da artan kısım. Artan kısım önemli değil. Evet, bu parçaların her biri neymiş arkadaşlar? Kök üç metre. Evet, demek ki bir tahtadan en fazla beş tane parça çıkabiliyor. Bunu yuvarlak için alalım, bu dursun. Şimdi aynı mantığı kırmızı için yapalım. Şöyle bir çizgi çekelim. altı yazıp hemen kök içine alalım. otuz altı. Şimdi arkadaşlar burada da kök iki metrelik parçalar var. Öyleyse tahmini olarak bakın kök otuz altıya yakın dört tane olsa dört kök iki, dördü içeri alın. on altı çarpı iki otuz iki. Bakın çok yakın çıktı. dört parça çıkıyor. beş parça çıkabilir mi? Bunu da deneyelim. beşi içeri aldığınızda yirmi beş çarpı iki kök elli. Gördüğünüz gibi kök otuz altı metreyi geçti. Demek ki beş parça çıkmıyor. En fazla dört parça çıkabiliyor arkadaşlar. O zaman buraya da yazalım. dört tane parça. En fazla yine şöyle dört parça bir miktarda artıyor arkadaşlar. Bunların her biri de kök iki metre uzunluğunda. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar. Bize ne kadar gerekli on tane raf yapmak için? Maviden yirmi tane gerekliydi arkadaşlar. Bir tane tahta parçasından beş tane çıktığına göre o zaman beş çarpı dört yirmi tane oluyor, öyle değil mi? Demek ki bu tahtadan bize kaç tane lazım arkadaşlar? dört tane. Demek ki mavi tahtadan kaç tane gerekirmiş? dört tane. Aynısını kırmızı için yapalım. Bir kırmızı tahtadan dört adet çıkıyor. Bize otuz tane lazım. Öyleyse arkadaşlar dördü yedi ile çarpsak bakın dört kere yedi yirmi sekiz olur, yeterli olmaz. Ne demiştik biz? Fazlalığı olmalı, yani artabilir, o önemli değil ama eksik olmamalı. O zaman yedi yeterli olmadı. sekiz tane kullanılsa her birinden dört tane parça çıktığına göre dört kere sekiz otuz iki tane çıkabilir. Artan olabilir, o önemli değil. Sonuçta on, otuz taneyi çıkartabildik. Demek ki bize sekiz tane de kırmızı tahta gerekli arkadaşlar.
Soruda bize en az kaç tane mavi ve kırmızı tahta blok kullanılması gerekmektedir diye sorduğuna göre sekiz artı dört on iki. Demek ki cevabımız A şıkkı. on ikinci sorumuza geldik. on ikinci soruda bakın arkadaşlar böyle bir görselimiz var. Burada da bir bilgi verilmiş. Dikdörtgen alan dik kenar uzunluklarının çarpımına eşittir. Bunu zaten biliyorsunuz. Devam edelim. Ahmet Bey dikdörtgen şeklinde bir arsa alıyor ve içine bir ev yapmak istiyor. Arsanın alanı bin yüz yirmi metrekare. Hemen yazalım onu isterseniz şuraya. bin yüz yirmi metrekare. Devam edelim. Evin alanını da üç yüz metrekare planlamaktadır. Evet, isterseniz onu da şuraya yazalım. üç yüz metrekare. Evet. Arsa ve evin kenar uzunlukları on metreden fazladır. Arsanın kenar uzunlukları aralarında asaldır. Evin kenar uzunlukları da aralarında asaldır. Şekilde görüldüğü gibi evin uzun kenarı bahçenin kısa kenarına paralel olacak şekilde planlanıyor ve evin arkasında iki metrelik boşluk bırakılıyor. Buna göre evin kapısıyla bahçe kapısı arasındaki en kısa uzaklık kaç metredir? Evet, şimdi arkadaşlar verilen bilgileri ve sorulan ne soruluyorsa onu da buraya yazalım arkadaşlar. Bakın bize sorulan şu. Bahçe kapısıyla evin kapısı arasındaki en kısa uzaklık. Burayı soruyor bize. Evet. Şimdi bakalım. Evin uzun kenarı bahçenin kısa kenarına paralelmiş. Evet, şöyle yazalım. Bakın burası bahçenin kısa kenarı öyleyse. Burası da evin neyi? Uzun kenarı. O zaman burası kısa. Yine burası da bahçenin uzun kenarı olur. Şimdi arkadaşlar bir de şu bilgiler var. Bahçenin alanı verilmiş tabi. Uzunlukları nedir? Aralarında asal. Evin de kenar uzunlukları nedir? Aralarında asaldır. Şimdi bin yüz yirmi metrekare olduğuna göre arsamız hemen bin yüz yirmiyi çarpanlarına ayıralım. ikiye böl beş yüz altmış, ikiye böl iki yüz seksen, ikiye böl yüz kırk, ikiye böl yetmiş, ikiye böl otuz beş, beşe böl yedi, yediye böl bir. Evet, buradan arkadaşlar ne oldu? bir, iki, üç, dört, beş tane ikinin çarpanı iki üssü beş, beş üssü bir ve yedi üssü bir. Evet, buradan kenar uzunluklarını bulalım. Bakın. iki üssü beş nedir? otuz iki. beş çarpı yedi de otuz beş. Evet, kenar uzunlukları on metreden fazla olacak. Bu şekilde seçtim arkadaşlar. Yani bir kenarı yedi, diğeri de şu ikisinin çarpımı olursa olmaz. Evet, buna dikkat edin. Demek ki burası uzun olduğuna göre hemen yazalım. otuz beş metre. Burası da kısa olduğuna göre otuz iki metre. Şimdi gelelim evin kenar uzunluklarını bulmaya. Hemen üç yüzü çarpanlarına ayıralım.
ikiye böl yüz elli, ikiye böl yetmiş beş, üçe böl yirmi beş, beşe böl beş, beşe böl bir. Evet, bunu da üslü olarak yazalım. iki üssü iki çarpı üç çarpı beş üssü iki. Buradan da ikinin karesi dört. Bir de üç ile çarpsak on iki. Bir kenara on iki olsa diğeri de yirmi beş olabilir. Yine aynı, aynı arkadaşlar bakın. on metreden fazla ve aralarında asal. Tabi bunlar da aralarında asal. Onu da söyleyelim. Evet, kurallarımız da uygun oldu. Öyleyse uzun kenarımız ne oluyor arkadaşlar evin? yirmi beş metre. Şurası yani yirmi beş metre. Kısa kenarımız ne oluyor arkadaşlar? O da on iki metre. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Bu noktayla bu çitlerin arasındaki uzaklık ne oldu şöyle? on iki artı ikiden burası on dört metre oldu. O zaman arkadaşlar bakın arsanın uzun kenarı otuz beşti. E burayı nasıl bulabiliriz o zaman? Bize sorulan yeri, yani kapılar arasındaki uzaklığı otuz beşten on dördü çıkarmamız gerekiyor değil mi? Bakın bu hizada olduğu için. O zaman otuz beşten on dördü çıkarırsak yirmi bir metre buluruz. Evet, cevabımız neymiş arkadaşlar? B şıkkı.